Yepyeni bir Tekno Sinerji'den herkese merhaba.
Sevgili izleyiciler, birazdan çok özel konuklarımızla birlikte teknolojiyle beraber oyunculuk mesleğinin nasıl değiştiğini ve internet üzerinde oyunculuk nasıl olmalıyı konuşacağız. Bu arada en ilginç teknolojik haberlerden ve ürünlerden de sizlere haberdar edeceğiz. Vakit kaybetmeden davet edelim konuklarımızı.
Kendi yarattığınız hayal dünyasında her şeyi değiştirmek mümkün söylemini yaşam tarzı yapmış, mizah, karikatür ve animasyona aşık, koca kafaların yaratıcısı Varol Yaşaroğlu Tekno Sinerji'nin konuğu oluyor. Kliplerde, reklam filmlerinde, dizi ve sinema filmlerinde, kısaca ekranın her yerinde gösterdiği üstün performansla göz dolduran güzel oyuncu Yasemin Öztürk, tasarımcı ve oyuncu kimliğiyle Tekno Sinerji'de birazdan bizlerle.
Varol Yaşaroğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasemin Öztürk, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Keyifler nasıl? Nasılsınız?
Vallahi gayet keyifliyiz. Hani sıcaklar güzel gidiyor ama bu yağmur güzel oldu. Yani hani bu sıcaklara yağmur iyi geldi.
Biraz rahatladık diyorsunuz.
Evet, yani tatile girdik. İşte yeni sezon için evet.
Bahar gibisiniz zaten maşallah, böyle stüdyomuza ışık geldi yani.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Yeni sezon için işte görüşmelerimiz devam ediyor.
Ne
Yeni sezon hazırlıkları var.
kadar güzel.
İşte belki bir ara bir tatil yapacağız. Bakalım, öyle güzel yolunda gidiyor her şey.
Harika. Neler yapıyorsunuz şimdilerde?
Aha. Şimdi işte sezon bitti, dizi bitti. Ondan sonra işte tiyatro, sinema filmi, işte dizi, bunlar için görüşmeler yapıyoruz şimdi. Öyle yani bu ara biraz görüşmelerle geçiyor.
İşleri bağladıktan sonra da tatile mi çıkacağız?
Sonra tatil, evet.
Harika.
<laughs> Kısmetse.
Zaten bronz görüyorum sizi baya baya.
Evet, ben İstanbul'un güneşini seviyorum. Güneşleniyorum İstanbul'da. Ara ara havuzlara gidiyorum yani, evet.
Süper. Nasıl teknolojiyle aramız?
Aslında çok iyi değil. Kardeşim çok şikayetçi bundan genelde.
Her kadın gibi.
Yani bizim kuşak pek teknolojiyle bir arada olamadığımız için genelde böyle hani
Bilgisayar çocukları tam sayılmayız çünkü, değil mi?
değiliz.
Yaşlar ortaya çıkıyor böyle.
Gerçi olsun, çıkabilir yaşım. Ben 70'ler kuşağı olduğum için çok teknolojinin içinde büyümedim açıkçası.
Aynen.
O yüzden biraz alışmak zor oldu.
Hı hı.
Nelere alışabildin?
Biraz zorunluluktan bu bir takım işte sosyal işte Facebook'lar, Twitter'lar, hani Facebook daha bir aşinaydım.
Telefonu falan alıştık tabii öyle. Hı hı.
Twitter'a değildim ama şimdi işte Twitter'a da. Ama yine de böyle her şeyi Twitter'da paylaşamıyorum. Aslında paylaşmak istiyorum ama paylaşamıyorum. Daha tam alışamadım galiba Twitter'a. Öyle söyleyeyim ama Facebook'ta daha şeyim, daha haşır neşirim.
Belki de her şeyi paylaşmamak daha mı iyi acaba?
Biraz daha aktifsiniz, evet.
Beceremiyorum ya da böyle bir çekiniyor muyum bilemiyorum yani. Hani böyle bir durum var.
Ne anlamda çekinmek?
Bilmem yani aslında herkes orada her şeyi paylaşabiliyor. Bana her şekilde her şeyi paylaşmak belki çok doğru mu gelmiyor? Yani
Biraz gizem güzel oluyor değil mi?
Evet.
hani gizemin güzelliğinden mi onu da bilmiyorum <laughs> ama şu anda tam öyle her şeyi açık ve net bir şekilde şey değilim. Paylaşan bir Twitter takipçisi, kullanıcısı değilim açıkçası.
Kullanıcısı.
Ama bu zamanla alışacağım. Bence zamanla oluşabilecek bir şey galiba bu.
Burcunuz ne bu arada?
Balık burcuyum ama yükselenim akrep ve terazi öyle.
Ay ne kadar zor bir şey balık ve akrep.
Bilerek soruyorum çünkü sevgili Hande Kazanova daha önce konuğumuzdu geçtiğimiz haftalarda.
Hı hı, hı hı.
Teknolojiye en yakın burçlar hangisi falan diye öyle bir yükselinizden dolayı bildiğim kadarıyla evet teknolojiye yakın bir burçsunuz.
Evet, ben öyle miyim acaba?
Akrep işine gelen her şeyi öğrenir.
İşte demek ki yaklaşıyorum.
Yani onu söyleyeyim.
<laughs> Evet, gerçekten öyle.
Hangi burçlar? Genel.
Akrep işine gelen her şeyi öğrenir.
Kova mesela çok yakınmış teknolojiye.
Evet. İstemek değil mi galiba?
Siz hangi burçsunuz?
Ben koçum. <laughs> Üzgünüm.
Biz toprak burcu sabit değil mi?
Benim de.
Atıf Oğlak, ben Boğa, siz de Koç.
İyi de ben de çok meraklıyım. Bana ne? <laughs> Beni de katın oraya. <laughs>
Sonra siz de alıyoruz.
Ben meraklı değilim, hiç ilgilenmiyorum teknolojiyle. <laughs>
Yani yanlış hatırlamıyorsam ama hani öyle diye.
Yok, doğru hatırlıyorsundur.
Değil mi?
Boğalar doğru hatırlar.
Hey.
Koç iyidir. Kova iyidir. <laughs>
<laughs> Öğrenmiş.
Ama koç toprağa girmiyor.
Boğalar da çok iyidir.
Toprak grubundan değil koç. Hava diye biliyorum ben.
Koç mu?
Koç.
Öyle mi?
Boğa ve oğlan toprak olduğunu biliyorum. Bir de ayakları yere çok sağlam basar onu biliyorum.
Evet, bir de Başak. <laughs> Bir de Başak.
Başak değil mi?
Evet.
Evet. Varol Bey siz Twitter, Facebook
Ben burada bir kitap buldum da Türk internetinin kısa tarihi diye
tarihi
Beğendin mi?
Atıf yazmış. Hemen kısa diye okumaya başladım.
Atıf'ın.
<laughs> Siz konuşurken.
O kadar da kısa değil.
Onlar sizlerin.
<laughs> Kısa dediysek.
Onları size vereceğiz program sonrasında.
Ha, teşekkür ederiz. <laughs> Benim internet aram çok iyi tabii ki.
Sizin kullanıyorsunuz.
Yani hani
Doğal olarak tabii
Ateş
Evet.
Facebook, Twitter.
burcuymuş koç.
Hah, ateş, tamam.
ateş burcu.
Pardon.
Süper.
Eyvah. Çok fazla yaklaşamazmışsınız.
Ateş gibi.
Yaklaşınca yakarmış.
Evet, doğrudur.
Yani.
<laughs> Yani internet daha ilk herhalde aktif olarak kullananlardan birisiyim ben. Yani iş
Tabii.
Yo, o zaman ben seni görmedim.
bazında söylüyorum tabii.
<laughs>
Vay. <laughs>
Kaç sene oldu sen kullanmaya başlayalı?
Ya benim şöyle, ben şimdi Ekonomist dergisinde çalışıyordum. Dergide karikatüristim. Orada ilk herhalde dergiye hani bu siber olarak gönderen insanlardan birisiyimdir.
İnternetten.
Hatta ilki de olabilirim yani gerçekten hani bu konuda mübalağa.
İddialıyım diyorsun.
Evet, çünkü BBS'le gönderdim ben.
<laughs>
Atıf onu iyi bilir. Hani ben internetle değil, internetin bir step öncesi iki bilgisayarın birbiriyle anlaştığı yöntemle ilk karikatürümü yolladım. Dergidekiler ilk başta çok karşı çıktılar tabii, yani ne oluyor yani Sen sürekli dergiye geleceksin. Bir de 2 TL'de Hürriyet binasında.
Ama telefon açıyorsun, pıt basıyorsun gidiyor değil mi?
Git git gideceğiz.
Tabii canım.
<laughs>
Başta acayip tepki gösterdi. Yok ya olur mu sen yine gel falan dediler. Fakat şimdi <laughs> bak gerçekten öyle.
Yine gel. <laughs> Niyeyse bir görelim. <laughs>
Bir de şey oldu. Şimdi ben normalinde yani 2 TL'ye gidiyorum. İşte akşama kadar bekliyorum. Böyle akşam şu haberler oldu diyorlar. Şunları çizeceksin diyorlar. Bayağı boş bir zaman var. Ben dedim ki boş zamanı ben değerlendirmek istiyorum. <laughs> Bana bilgisayarı satan adam 486 bilgisayar bu arada. İlk satarken de şey dedi. Ya böyle bunun bir kasası var dedi. İstersen bunu al dedi. Ben baktım bunu kocaman bir kasa var. Bundan olsun dedim. Ya dedi, o dedi gerekmez dedi. Tabii işte bir şeyden anlamıyorum. Gerçekten o büyük kasayı aldım düşürdüm bir de eve getirirken. <laughs>
Ciddi mi?
Gerçekten.
İyi, Allah'tan bir şeyler çıkmamış içinden. Çünkü eskiden anakartların üzerine diğer kartlar şey yapılırdı, monte edilirdi. Şimdi eskisi gibi değil. Nasıl olsa düşse de bir şey olmuyor da.
Ama gerçekten aradan zaman geçince çok gereksiz bir şey yaptığımı anladım yani. Gerçekten çok gereksiz bir şey. <laughs> Şu anda bile o kasalar kullanılmıyor. <laughs> Sonra işte orada gerçekten yani bana bilgisayarı satan kişi İsmail Türkmen, buradan adını saygıyla anıyorum tekrar. Gerçekten bana çok şey öğretti. Yani dedi ki sen bu dedi bilgisayarda dedi tablet bağlayabilirsin dedi. İlk tableti o tanıştırdı benimle. Yani şu anda benim hayatımı kurtaran şey. Yani tüm çizimlerimi o tablette yapıyorum.
Cihazlar.
Şimdi genç arkadaşlara anlatalım çünkü garip bir hani şey, mesela sözlük kitlesi var. Onlar şimdi sen tablet dedin ya, onlar bu tablet zannediyorlar onu.
Ha değil.
Öyle olunca da ondan sonra ya o tablet o zaman çıkmadı ki falan diye böyle şeyler gelmiyor, yorumlar gelmiyor.
<laughs> Hemen açıklıyorum. Sen mi
Zaten sen yeni
Sen açıkla lütfen.
açıklarsın ben mi açıklayayım? Tamam.
Senden görelim.
jenerasyona zaten hayransın.
Yani ilk benim kullandığım tablet bilgisayara bağlanan işte kablolu bu nasıl grafik tablet denilen şey. Yani bir kalemi var.
Grafik yapmaya yarayan.
Evet. Hatta kalem de kabloluydu. Kalem de bağlıydı. Şu anda yeni çıkan modellerinde kalem kablosuz. Normal bir tablet var önünüzde. Şu anda işte sizin tabletlerde kullandığınız hani parmakla çizdiğiniz şeyi biz kalemle çizebiliyorduk yani o senelerden beri. Sonradan şu anda tabii bunların ekrana çizilebilenleri de çıktı. Ben şu anda onu kullanıyorum.
Siz zaten, ama çok özür dilerim lafınızı bölüyorum ama siz zaten ekibinizle beraber hiç kalem falan kullanmadan bu işi yapmışsınız değil mi hep?
Evet. Evet yani hani ben onunla başladım. Bütün karikatürlerim hiç kalem kağıt olmadan.
Yani şu andaki ekibinizle.
Yani yaklaşık o tarihten beri işte 99'un sonu yani 2000'den itibaren ben gerçekten kağıt kalem kullanmıyorum yani hani ilginç bir şekilde.
Süper.
Ya bazıları şeyi savunuyor ya işte kağıt kalemin dokusu işte sıcaklığı kitabın <laughs> o dokuyu hissetmek istiyorum falan. Ya bu da güzel bir şey.
O dokuyu hissetmek istiyoruz ama ya. O sarı sayfaları hakikaten yani.
Ben de bu dokuyu seviyorum diyorsun değil mi?
Ben tam teknolojik siber böyle cam olmalı şey olmalı. <laughs>
Aslında bize o kolay geldiği için belki de onu tercih ediyoruz.
Kitap okuma denince orada duruyorum hala.
Yani evet, kokusunu sevenler vardır ama hani bana ben tabii ki teknolojiyi çok daha iyi şekilde bilmek, öğrenmek, bilgi sahibi olmak tabii ki isterim.
Hepimiz elbette.
Ama bunu geri attığım için böyle konuşuyor olabilirim. Yani hani daha işte kalem, işte kağıt elimde olsun diye hani bu şekilde konuşuyor. Ama ben yoksun kaldığımı düşünüyorum. Yani bunun için aslında biraz daha beynimi yorabilirim. Yani öğrenmek istiyorum deyip.
Aslında ben karşı değilim mesela. Sonuçta tabii ki kitabın sıcaklığını duyan bir insan. Yani o başka bir şey yani. Ben ona karşı değilim.
Tabii. Bizler de Karşı değiliz kadınlar
<laughs> Ama Ama buna da saygı duymak
Değiliz.
olarak.
lazım değil mi?
Evet, evet.
Tabii, tabii ki.
Lütfen, hakikaten bizler de kadınlar olarak bu anlamda karşı değiliz.
Evet, tabii.
Ama sadece hani bir kitap <laughs>
Bütün kadınları da yanına çektin 2 dakikanın içinde.
Ne güzel, hep birlikte anlaşıyoruz.
okumanın yani o hazzı
Sevgi kardeşlik.
O başka tabii, tabii.
verebilir mi?
Ya ben okuyamam mesela iPad'den kitap.
Cidden hakikaten şöyle uzanıyorsun, şöyle kitabını almışsın böyle plajda, denizde. Ha? Bir de bunu almışsın böyle.
Ya varol, biz erkeklerin arasında, şu kadınların arasında olan dayanışmanın yarısı olsaydı, şimdi var ya dünya
Çok zor iş.
Var.
<laughs> Yerim falan.
aya gitmiştik. <laughs>
Nasıl olmaz? Var canım, yok mu aranızda?
Yok yok, bizde hiç öyle bir şey yok. Biz en fazla maçlarda bir araya geliyoruz. <laughs>
Ya ama şu var, yani ben bütün kitapları artık tabletten okumaya başladım. Hani bu sefer bu tablete geçtim.
Tabii.
Ya benim için ben gerçekten hatta birçok kitabın buraya geçmesini istiyorum. Çünkü mesela ben çizgi roman delisiyim. Atıyorum.
Benimkiler geçti bu arada, onu söyleyebilirim.
Hepsi geçti mi? Ha, yani senin çıkardığın kitaplar geçti.
İki kitabım geçti, evet benim.
Süper, onları hemen indiriyorum.
Hey.
Evet.
Bir tanesini verdim.
Bir tanesini verdim.
Bu inmiş halde mi?
Yok, o geçmemişti. Onu da böyle elden vermiş.
Ha tamam. O zaman onu kağıt olarak
Onu koklayabilirsin.
İndireceğiz bunu.
mecburen.
<laughs> Koklama imkanı var.
<laughs> Bakayım.
Hakikaten iyi kokuyor işte. <laughs> Şey yapalım mı? Bir VTR'miz var. Sonrasında sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Onu bir izleyelim. Sonrasında üstüne de konuşalım.
Tamam.
Hack Marathon grubunun yeni çalışması Brain Pong Jumbo sayesinde yıllardır bilinen Pong oyununu ellerimizde değil beynimizle kontrol ederek oynayabileceğiz. Özel bir başlık sayesinde beynin dalgalarını ölçüp buna göre hareket eden sistem geleceğe dair pek çok büyük projeye ön ayak olabilir. Başlık beyindeki konsantrasyonla ilgili özel bir beyin dalgasını kontrol ediyor ve çubuğu topa doğru hareket ettiriyor. Şayet oyuncunun konsantrasyon seviyesinde düşme yaşanırsa sistem bunu tespit ediyor ve hareket engellenerek hamle karşı tarafa geçiyor. Evet, ne diyorsunuz VTR'mizle ilgili Pong oyunu?
Yani o çok ilginç. Gözler mi takip ediyor?
Artık beyin dalgası.
Beyin sinyalleri.
Evet,
Evet.
Ha.
beyin, evet.
Çok acayip.
Şimdi beyin dalgaları aslında yani beynimiz düşünme ve uyuma ve çalışma anında farklı dalgalar üretiyor. Şimdi o dalgaları biraz daha parçalayabildiler, daha fazla algılayabildiler. Alfa, beta ve gamma. Öyle bakıyorsun ki bundan çok güzel bir şey çıkacakmış gibi bakıyorsun.
Ben de bakıyorum
Evet yani.
Şu anda evet,
dikkatle.
Gamma.
Evet.
Bir tek
<laughs> her yeri tamam, hepimize baktı değil mi? <laughs> Tek tek.
Evet, gerçekten.
gamma ışınını çok severim. Hulk'a dönüşüyor ya böyle şey, yeşil yaratık.
Ne demek o?
Gamma ışınlarına maruz kalıyor.
Gama ışını
Değil mi? <laughs>
<laughs> Bilim kurgu manyağı olarak.
çok severim ne demek?
<laughs> Küçüklüğümden beri.
Çok iyi. Gama ışını çok severim.
Evet, evet. Gamma ışını güzeldir.
İyi cümleydi bu ya.
Evet ya.
İşlerinden şey diyorlar, bir tür manyak. <laughs>
Gamma ışınları. Nasıl ya? Küçüklüğünde bu ışınları biliyor muydun Varol?
Estağfurullah.
Vallahi biliyorum, çizgi romanlardan biliyordum.
Ama evet.
<laughs>
Aman yarabbim.
Varol mesela çok ciddi bir Iron Man şeylerinden birisidir bildiğim kadarıyla.
Evet. Iron Man, Hulk, Thor hepsini. Mesela Yaman dergisi vardı.
Seversin.
Belki bilmezsiniz. Bizim küçüklüğümüzde.
Belki bilmeyiz.
İsim olarak
Milli Bilgi
Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ben de
hatırlıyorum.
dergisi vardı.
Tabii ki hatırlıyorum.
çok böyle bakıyorum.
Mesela ilk orada tanıdım böyle Thor var, işte Hulk var, Yeşil Yaratık falan. Şimdi günümüzdekiler mesela daha Marvel, hani yeni yeni tanımaya başladılar karakterleri.
Cici mi diyordunuz çocukken ama? Ne diyordunuz?
Neleri?
Cici cici falan mı yapıyordunuz?
Yok be.
Cicileri kadınlar yapıyor genelde.
<laughs> Kardeşim biz böyle
Erkekler cici yapmazlar. Hulk'um falan
Ay
<laughs>
yapıyor.
onları severim falan diye.
Hangisiyle özdeşleştirdin kendini?
biz dergiyi böyle okuyorduk. Hart, hart, hart. <laughs>
Varol hangisiyle? Yani Avengers'taki mesela karakterler, insanlar genelde birisiyle mutlaka kendisini eşleştirir diye tahmin ediyorum.
Ben aslında X-Men'deki Wolverine karakteriyle daha çok özdeşleştim.
Öyle mi? Ben de profesörü çok severdim. O hani havada duran var ya, şey değil, Xavier değil.
Harikalar.
Diğer profesör.
Wolverine'de biliyorsunuz en sert olanı, böyle burasından şey çıkıyor.
Biliyorum.
Sert yani. Sert. <laughs>
Beast'iydi benimki. Ha, Beast'i.
Ha, o da güzel. Güzel karakter.
Mavi, evet, güzel bir karakterdi. Evet, tabii. <laughs>
Güzel bir karakterdi.
Çok iyiymiş. Şey yapabiliriz biz istersen.
Senin var mı karakteri?
<laughs> Yok.
Aman. <laughs>
İrem sen
Çıkabiliriz de yani. Yok.
Yok.
Teslim.
X-Men'deki herhangi bir karakterle...
Gok.
Ya, yalnız ben seyrettikten sonra...
Yok mu?
Voltran olabilir mi mesela?
<laughs> Çok güzel.
Ya yürü yürü kalkın. <laughs>
Çok iyiyiz aman yarabbim.
<laughs> O derece.
Onlar aslan mıydı, kaplan mıydı? Aslandı değil mi? Evet.
Voltran'dakiler mi?
Hayır.
Onu...
5 tane çok yakın arkadaşın ama onların aslan da vardı işlerinde, evet.
Neydi? İşte kadın görüşü orada arkadaşlıkları algılıyor.
Sanırım vardı.
Tabii
Aslında orada
Ya
aslında
5 tane aslan vardı.
birlikten güç doğuyor ya, hani Voltran'ı oluşturuyorlar.
5 tane elementin 5 tane elementin aslanı vardı.
5 tane elementin bir, evet.
Tabii 5 element
Evet vardı.
Aslan var.
deyince 5. element tahta değildi diye hatırlıyorum yani. Neydi hatırlamıyorum ama yanardağ mıydı?
Değildi, tahta değildi, hayır.
ben orasını tamamen kaçırmışım.
Tamam, ben aslan olabilirim işte mesela.
Ben sadece birleşmelerini.
Takımımdan dolayı aslan olayım ben, tamam.
Evet, Voltran, Voltran, Voltran oradan.
Kabul ettim.
<laughs>
Harika. Peki sen profesyonel olarak şey de yapıyorsun değil mi? Kıyafet de tasarlıyorsun.
Tasarlıyorum, evet.
Biraz ondan bahseder misin?
2007 yılında başladım. İşte Yasemin Öztürk adı altında bir etiket çıkarttım.
Hı hı.
Ondan sonra o dönem dizi yoktu. Dizi filme ara vermiştim. Tiyatro yapıyordum. Sinema film falan çekiyorduk ama hani bu işe daha çok zaman ayırdım o sırada. Çünkü çok zamanımı alıyor. Kişiye özel kostümler tasarlamak, yapmak, hani o kumaşı almak bir nevi.
Haute couture.
O kumaşı almak, hani dizayn etmek, sonra bir takım aksesuarlarla süslemek ve hani tam bir kişiye özel oluyor. Çünkü bir kez şey alıyorum ben, sadece beden ölçülerini alıyorum. Kumaşı kendim beğeniyorum, ondan